Demek para içinde her şey ha?
Aynen öyle tatlışko.
O zaman bunu iyi dinle. Gözlerim tükendi bu akşam. Neden Allah'ım bu ceza? Bedenim donuk bak, ellerim soluk. Ayrılık var yine, yalnızım. Sen sevdiğimdin, bebeğimdin. Para için benden neden ayrıldın? Sen tutamadın çiçeğimdin bir tanem, neden, neden ayrıldık? Oh, sen sevdiğimdin. Bir daha düşün. Bebeğimdin, neden ayrıldık? Her gece seni şarkılarla uyuturum.
Ay.
Sen sesim güzel, para kazanabilirim. Tutamadım çiçeğimdin bir tanem, neden? İkna alıyor galiba. Neden ayrıldık? Hep beraber söylesek belki. Sen sevdiğimdin,
Neden ayrıldık? Neden?
ayrıldık.
Neden?
Alkışlayın kendinizi lütfen, harikasınız. Oh, sen sevdiğimdin, bebeğimdin, neden ayrıldık? Sen tutamadım çiçeğimdin. Para için sattın beni bir tanem, neden, neden, neden bir tanem, bir tanem neden, bir tanem neden?
Ayrıldım.
Hemen.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Kestik, çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Çok güzel. Selfie.
İlk selfie.